Sanslara dönüşebiliyoruz buradaki. Mesela ben Underfield Sans olmak istiyorum. Dust Sans olacağım. Dust. Yine farklı bir karakter seçeceğim. Şunlar daha güçlü. Burns and Blasters. İki tane kemik atıyor, bir de bir tane Blaster Blaster çıkarıyor. Allah, yanlış bir şey yapıyordum. Farklı bir Sans olacaktım da hangisi olacağımı unuttum. Aha, um, şey yine yanlış yaptım. Bunu atak bir. Bunu atak iki. Hı.
Heh, hatırladım. Hmm. Last Rat Sans Place üç. Böyle. Burada normal Sans duruyor. Kendi canımı yaktım yanlışlıkla. Arkadaşınızla oynayabilirsiniz bu arada. Adını açıklamada vereceğim bu arada. Roblox oynayanlar girebilir bu arada. Aa, Gaster Sans. Dur. Dur. Bir kendimi şöyle öldüreyim. Gaster Sans olacağım ben. Dur. Gaster Blaster. Ee, sadece bir tane mantık var. Çok güçlü. Special atak yazanı kullanınca çok güçlü ve şey çıkıyor. Aha. İşte bu çıkıyor. Böyle bir alanın içine hapsediyor sizi. Bu olunca. Şu Special atağı şurada kullanıyorsunuz. Arkadaşınızı böyle Gaster Blaster'larla öldürmeye çalışıyorsunuz. Noob Gaster Blaster'lar ile. Öyle. Yalnız benim bizim binada bir tane arkadaşım vardı. O hep beni sinirlendiriyordu o Special atağı kullanarak. Neyse ben şu olacağım. Doğrusu arkadaş olduğumuz pek sorun yok. Arkadaşım değil aslında. Allah Allah. Dev gibiymiş. Bu seferki Gaster Blaster'lar bana büyük mü geliyor? Yoksa bana mı? Yani büyük mü bana mı?
Neyse. Şimdi hmm, arkadaşlar biz Minecraft'ta Sans'a dönüşeceğim. Videoyu burada kesiyorum ama başlatacağım yine Minecraft'a girince görüşürüz. Lan. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı açtım. Bu arada neden elimin görünmediğini sorarsanız işte bu. Sans'ın dış görünüşünü aldım. Bu hmm, özel bir sürüm dış görünüşler için. Mesela arkadaşlar şimdi hmm, Sans'ın dönüşme modunu hmm, koydum bu haritaya. Hmm, modun linkini açıklamaya koyacağım. Şimdi benim yazdıklarımın aynısını yazmanız lazım. Yalnız arkadaşlar benim hmm, şeyim bozuldu galiba, modum. Burada Sans V üç moda yazması lazımdı. Ben de onu böyle yazacaktım. Sans. Böyle yazacaktım yani. Sans V üç. Burada hatta bakın hemen çıktı. Şurada. Hemen çıktı. Ben önceden yazmıştım çünkü böyle gönderiyordum yani. Aha. Sans'ın müzik geldi. İşte bakın arkadaşlar oldu. Ben de bir hata gibi bir şey çıktı sandım. Ama bakın şey oldu. Hatta Sans'ın müziği de geliyor. Arkadaşlar size siz benimki gibi yaparsanız function slash, bakın şöyle yazarsanız slash function sans ve üç modu, işte şu yazdıklarımın aynısını yazıp şuradaki gönder tuşuna basarsanız sizi de Sans'a dönüştürecektir. Böyle eşyalar falan verecektir. Ama ben de ben farklı bir sürümde kullanıyordum bu modu. Böyle eşyalar falan geliyordu elime. Farklı bir sürümde kullanıyordum yani bu modu. O yüzden şimdi daha farklı bir sürüme girdim ya arkadaşlar. O yüzden bozuldu mod. O yüzden bana itemları, eşyaları gelmedi Sans'ın. Normalde burada Gaster Blaster hmm, olacaktı. Sonra yerden kemik çıkarma şey olacaktı. Kemir, kemik fırlatma eşyası olacaktı. Öyle şeyler olacaktı. Bir de bir Sans resmi eşyası olacaktı. Ona ona şöyle basılı tutarak elinize ve Gaster Blaster gelecekti ya da Special Atak gelecekti. Ama ben işte bu şeyi farklı bir şey indirdiğim için olmadı. Bu arada arkadaşlar siz o Sans resimli item'ı şöyle basılı tutunca bloklar kırılmayacak. Ama ben göstermek için hala basılı tutuyorum, blokları kırıyorum. Hala müziği var mı lan? Aynen. Sans'ın müziği hala. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hmm, kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı sakın unutmayın. O ne ya, bir ses duydum gibi ama siz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hmm, Türkiye'de bir iki kişi, bir iki üç kişi falan böyle Sans'a dönüşme modunu şey yapmıştı ama onlarınkinde Sans böyle elini, elini cebine koymuyordu. Elini cebine koymuyordu. Biraz kötüydü yani o. Bu Türkiye'de bir iki kişi böyle Sans'a dönüşme modu videosu çıktı. Onların Sans modu, Sans'a dönüşme modu kötüydü. Ama ben sonunda böyle düzgün bir bu Sans modunu normalde ben önceden keşfetmiştim. Ama ben farklı sürümleri kullanıyordum. İndiriyordum. Böyle çalışmıyordu ama çalıştığı sürümü sonunda buldum. Çalışmaya başladı yani. Neyse dediğim gibi evet, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hmm, like, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımı like atın, izleyin, yorumlar atın, yorum atabiliyorsanız. Görüşürüz. Bye.